Barış Yarkadaş, Millet İttifakı'nın zor tercihi. A K P ve M H P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağı yeni seçim kanunu, Millet İttifakı çatısı altında meclise girmeyi planlayan Gelecek, Demokrat, Saadet ve Deva Partisi'ni bu haliyle oyun dışında bırakıyor. Çünkü yeni kanuna göre bir parti meclise milletvekili sokmak istiyorsa ülke genelinde en az yedi puan alması gerekiyor. Yeni kanun, H D P ile ittifak kurarak meclise kendi kimliğiyle girmeyi tasarlayan TİP'i de meclis dışı bırakıyor. Keza Büyük Birlik Partisi de aynı kaderi paylaşacak gibi görünüyor. İttifak yapmanın anlamı kalmadı. Çünkü yeni kanun meclisten geçtiği takdirde mevcut sistem ortadan kalkıyor. Bunun anlamı yüzde yedilik oy oranına ulaşamayan partilerin dahil oldukları ittifakın artık oylarından faydalanamayacak olmasıdır. Dolayısıyla adı geçen partilerin artık herhangi bir ittifaka parti logolarıyla girmesinin bir anlamı kalmıyor. Yeni sistem parlamento seçimlerindeki ittifak modelini de ortadan kaldırıyor. Bu partiler eğer parlamentoda temsil edilmek istiyorsa kendilerine yüzde yedi oy oranına ulaşan partilerin listelerinde yer bulmak zorundalar. Aksi takdirde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girebilmeleri mümkün değil. Neden C H P? Yeni sistem Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal ve Temel Karamollaoğlu gibi isimlerin ya C H P ya da İYİ Parti listesinden milletvekili adayı olmasını zorunlu kılıyor. Medyadaki yorumlara bakılırsa akla gelen ilk parti C H P oluyor. Tüm yorumcular bu siyasetçiler C H P adayı olarak meclise girerler diyor. Nedense kimsenin aklına İYİ Parti gelmiyor. Oysa ki bu isimler İYİ Parti'ye daha yakın bir çizgideler. İYİ Parti daha iyi bir seçenek. Tabii bu isimler C H P ya da İYİ Parti listelerinden aday olmayı kabul edecek mi bilmiyoruz. Böyle bir niyetlerinin olup olmadığı da henüz netleşmiş değil. Ancak ben Babacan ve Davutoğlu'nun C H P listelerinden aday olacağına pek ihtimal vermiyorum. Böyle bir tercihte bulunmak zorunda kalır ve büyük bir partinin çatısı altında seçime girme ihtiyacı hissederlerse bu partinin İYİ Parti olması gerektiğini düşünüyorum. Zaten doğru olanı da budur. Milliyetçi muhafazakar isimlerin kendileri gibi düşünen İYİ Parti listesinde yer almaları hem kendilerini hem de seçmenlerini rahatlatacaktır. Zira böylesi bir tercih C H P seçmenini de Babacan ve Davutoğlu'na oy verme ve vekil yapma zorunluluğundan kurtaracaktır. C H P'nin zor sınavı. Bu bağlamda C H P yönetiminin partinin seçmenlerinin duygu ve düşüncelerini hesaba katması şarttır. C H P farklı alternatifler varken Babacan, Davutoğlu ve ekibindeki bazı isimleri kendi listelerine yazarsa istediği motivasyonu sağlayamayacaktır. Görünen o ki yeni seçim kanunu A K P ve M H P'nin elini rahatlatacak, seçim oyunları Millet İttifakı'nı oluşturan partileri zor ve farklı tercihler yapmak zorunda bırakacaktır.
Başka bir seçenek daha var. Gelecek, Deva, Saadet ve Demokrat Parti'nin yüzde yedi barajı ve yeni sistem yüzünden kendi logolarıyla parlamentoya girebilmesi imkansız hale geldi. Bu partilerin önünde C H P ya da İYİ Parti'nin listelerinde yer alarak meclise girmenin yanı sıra bir alternatif daha var. O da adı geçen partilerin tek bir çatı altında birleşerek seçime girmesi. Bu parti Demokrat Parti'de olabilir, Saadet'te. Eğer sistemli bir çalışma yapılır ve adı geçen partilerin milletvekili adayları tek bir parti çatısı altında seçime girerse yüzde yedilik baraj engeli belki aşılabilir. Bu da tüm partileri rahatlatır. Seçim bittikten sonra ise herkes kendi partisine döner. H D P'nin oyları düşecek mi? Yeni sistemin en çok merak edilen yanlarından biri de H D P'nin durumunun ne olacağı. Çünkü kanun yapıcılar H D P'nin oylarının aslında yüzde onu aşamayacağını, ancak yüzde onluk baraj sistemi yüzünden C H P'li seçmenlerin H D P'ye oy vererek baraj engelini ortadan kaldırdığını iddia ediyordu. A K P ve M H P'lilere göre barajın yüzde yediye çekilmesi H D P'ye giden emanet ve hormonlu oyları da durduracak. C H P'liler H D P'nin nasıl olsa baraj sorunu kalmadı diyerek kendi partilerine oy verecek. Bakalım bu hesap tutacak mı? Yoksa tam aksine H D P oylarını katlayarak mı meclise gelecek? Seçimde en çok merak edilen konulardan biri de bu olacak. Millet İttifakı'nın işi zorlaştı. Yeni sistem Millet İttifakı'nın ortak bir cumhurbaşkanı adayı çıkarmasını da zorlaştırıyor. Çünkü yeni sistem parlamentoya girmek için kurulan ittifakı anlamsız hale getiriyor. Sistem M H P'yi parlamentoya sokup diğer küçük partileri oyun dışı bırakıyor. Uzun vadede iki partili bir sistemin altyapısını kuran yeni seçim yasası, Millet İttifakı'nı bir araya getiren, parlamentoda çoğunluğu alma ve Cumhurbaşkanını seçtirme motivasyonunu sekteye uğratacak gibi görünüyor. Aynı sistem H D P ile diğer muhalefet partileri arasındaki makası da açıyor. Neresinden bakarsanız bakın zor bir süreç.